Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Azerbaycan'dan bir medrese talebesi arkadaş var. Kendisi de samimiyizdi. Kendisinin birkaç tane rüyası oldu. O rüyaları sordu. Biz de tabirini yaptık. Ee, onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, rüyalar çok uzun değiller. Şöyle. Selamünaleyküm abi diyor. Rüyada görüyorum ki dar bir koridor var. Bayağı kalabalıktır koridor diyor. Ebubekir Sifil Hoca da orada geliyor. Üzerimde siyah ancak çok pahalı bir ceket var. Bana diyor ki Sifil Hoca, ceketin e, İbni Abbas'ın, yani sahabelerin, alimlerin Abdullah bin Abbas'ın ceketine benziyor diyor gülerek. Sizce bunun tabiri nedir diye sordum. Biz de şöyle bir tabir yaptık. Hazreti Ömer radıyallahu anh İbni Abbas için gavvas dermiş. Yani gavvas dalgıç demek. Gavvas dermiş. Hadi dal bakalım Kur'an'a diye zaman zaman söylermiş. E, rüyaya göre e, sen meşrep olarak İbni Abbas'a benziyorsun. Tahkik ve tetkik ehlisin. Yani araştırmacı ve incelemeci. Ayetleri ve hadisleri hakikat ve sırlarıyla bilmeyi seviyorsun. İbn Abbas döneminde ceket olmadığı ve onun toplumunda olamadığından bu detay rüyayı sembolik yapar. Ceket resmi kıyafet anlamındadır. Yani bu yönden bakılabilir. Ee, kendisi Azerbaycan'da aynı zamanda e, İslami kaynakları Azeri diline çevirerek bu anda kalemiyle de hizmet ettiğinden dolayı şöyle bir izah daha yaptık. E, ilimle de Azerbaycan'da İslam'a hizmet ettiğin için manevi açıdan resmi bir kisveye de bürünmüşsün diye rüya haber veriyor. Bu kisve de İbn Abbas'ın ilmi kisvesine benziyor. E, kendisinin soyadı aynı zamanda Abbaslıdır. Tevafuktur o da. Enteresan bir bağ var. E, soyadında Abbaslı olduğundan işari bir mana olarak Abdullah bin Abbas ile aranızda özel bir manevi bağ var demektir. E, Abdullah bin Abbas sahabelerin alimlerindendir. Efendimizin de e, Ya Rabbi ona Kur'an'ı anlamayı nasip etti, dua ettiği e, kişilerden bir tanesi. Aynı zamanda Efendimizin eşi Meymune validemizin de bu manada yeğenidir. E, bu çerçevede e, hem de Efendimiz amcası Abdullah'ın, Abbas'ın, Hazreti Abbas'ın da oğludur. Ciddi bir yakınlığı da var. Abdullah bin Abbas Hazreti Ali'nin talebesidir. Hazreti Ali de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en has ilim ve hikmet talebesidir. Ee, sen de inşallah ilim ve hikmet yolcusun. İmkanın varsa İbn Abbas'a ait tefsiri bir oku derim diye iyi olur diye bir cevap yazmıştım kendisine. Ee, kardeşim şöyle bir cevap verdi. Ben de sizden cevap geldiği an İbn Abbas'ın görüşlerini kendi dilimize çeviriyordum. Maşallah diyor, bu dirayete tam dediğiniz gibidir diyor. Ee, ikinci rüyası şöyle. Abi diyor selamünaleyküm. Yine biz aleyküm selam diyoruz. Rüyamda görüyorum ki büyük kabristanda ders çalışıyorum. İlginç bir kısım. Ee, akşamdır. Güzel bir yağmur başladı. Defterim benden biraz uzaktı. Yağmur ıslatmasın diye ona taraf gittim, kapattım diyor. Bir bakıyorum benden biraz uzakta teyzelerimden biri kızlarıyla orada. Beni gördüler. Zannediyorum tanıyamadılar. Kabristan'dan hızlıca çıkmaya başladım. Çıktım, eve doğru geliyorum kabristandan. Bir baktım iki büyük bedenli adam evleniyor. Yani bir düğün var. Sizce bunun tabiri nedir?
Tabiri şöyle, kabristan kalp alemi ve geçmiş zaman anlamındadır. Ders çalışman kalbi boyutta geliştirecek ve aynı zamanda maziyi iyi anlayacak şekilde ince ve derin düşünmek demektir. E, defter burada hafıza anlamındadır. Güzel yağmur ilahi rahmet tecellileridir. Yani çalışmaların başarıya erecek anlamına gelir. E, buradaki kızlar ise duygular anlamındadır. E, erkeklerin bu anda duyguları rüyalarda e, yetiş, gelişme seviyesine göre kız çocuk veyahut da bir genç kız veyahut da bir e, olgun bir hanım olarak gözükürler. E, ilim feyiz verirse insanın duygularını da geliştirir. Yani böyle bir boyutu var. E, ilim ne zaman insana feyiz verir? E, derinliğine düşünüldüğünde, ince detaylar yakalandığında insanın duyguları şaşkınlığa düşer, uyanırlar. E, duygulara gözlerini açar tabiri caizse. Fakat kabristan rüyaları bir açıdan uyarıdır. Ahirete tahkikan iman etmeyen kişi maziyi kabristan olarak görür. Yakinen iman eden birisi ise maziyi ilim, hizmet, ibadet, zikir meclisleri olarak görür. Burada bir uyarı bulunuyor. Kabristana düğün olması ise inşallah seninle manevi bir gelişim olacağını işarettir diyerek rüyanın yorumunu yaptık. E, üçüncü rüyası yine abi diyor selamünaleyküm. Biz aleyküm selam diyelim tekrar. Rüyada diyor yaşadığım evden annem, kız kardeşim, ben Firavun heykeli buluyoruz diyor evin içinde. Bir halıyla üzeri örtülmüştü. Alnında yazı vardı. O sözü hatırlamıyorum. Sizce bunun tabiri nedir? Şöyle bir tabir yaptık. Firavun heykeli nefsi emmare ile ilgilidir. İnsan nefsiyle alakalı. Heykel şeklinde olması nefsi emmarenin canlılığını kaybettiğini gösterir. Yani donuk hale gelmiş artık. Ama halen bir put olarak evde yani iç dünyada bulunuyor. Riyazet yaparak Allah'ın izniyle onu parçalayabilirsin dedik. Şöyle bir cevap verdi. Firavun konusu aynen öyledir diyor. Ramazan'da çok güzel terbiye etmiştim diyor nefsimi. Kendim kendimi beğeniyordum. Bir iki gündür diyor. O hal yok bende diyor. Bu bir iki günden evvel de kendimden bir şikayetlendim ki put kırılmıştı kalbinde ne oldu diye. Ee, bunun üzerine diyor bu rüya görülmüştü. Ee, bu çerçevede bakıldığında rüyalar ki ona verilmiş uyarı olarak algılayabiliyoruz. Evet. İlim yolcusu insanın hem artılarını hem eksilerini Cenab-ı Hak rüyalarda gösteriyor. İlk rüyası bir teşvik mahiyetindedir. Abdullah bin Abbas gibisin, o yola devam et denilmiş. Ki Abdullah bin Abbas radıyallahu anh vefat ettiği zaman e, kaynaklarda geçtiği üzere yeşil kuşlar gözüküyorlar ve kabrin içine girmişler. Sonra da kaybolmuşlar kuşlar ve bir ses duyuluyor. E, Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci ila rabbike radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi ve edhuli cenneti ayet okunuyor. Yani ey mutmain olmuş nefis.
Sen Allah'tan razı, Rabbin de senden razı olarak diyor, Rabbine rücu et. Artık ölüm bir rücudur diyor. E, ve kullarımla beraber diyor cennetime girdi ayetini orada okumuşlar. Okunuyor, öyle bir ses geliyor ama kiminden geldi o ses de belli değil. Demek ki e, o yolun yolcusudur. İnşallah o, bu kardeşimiz de o seviyelere doğru yol alır diyelim. E, ama burada tabii diğer rüyalarını gösterdiği üzere iç dünyasında nefsiyle bir mücadele etmesi gerekir. Gerçi Ramazan'ı biraz etmiş ama o sadece Ramazan'da kalmaması lazım. Sonrasında devam etmesi gerekiyor. E, bu yönden bakıldığında e, ilim insan aklından başlar. Damıtıldıkça, sindirildikçe kalbe iner. Daha da sindirirse ruha iner. Daha da sindirirse sırra iner. Sonra hafi, ahfa gibi latifelerimize iner. Binlerce yönümüzü aydınlatır. İnsan bin bir odalı saray gibidir. Bir şato, bir malikane hükmündedir. Manevi gelişimine göre odaları sayısı artar ve hedef her bir odayı açarak e, o odaya bir lamba takmaktır. Hakikat lambasını yakıp binlerce manayı, binlerce hakikati hayatına yerleştirmek ve tam teşekküllü bir maneviyat hastanesi haline gelip diğer insanların da hem aklının, hem kalbinin, hem ruhunun, hem sırrının, hem nefsinin, hem enaniyetinin, hem vehminin, hem hayalinin, hem bu manada şehvetinin, öfkesinin binlerce problemlerine ilaç olacak şekilde böyle bir maneviyat hekimi haline gelmek meselesidir. E, bu bir yolculuktur. Her bir hakiki alim bu kıvama doğru gelirler. Yani alimlikten başlar, üstadlar çıkarlar, sonra da bir mürşid-i kamilliğe kadar da yol alabilirler. Cenab-ı Hak böyle alimlerimizin, mürşid-i kamillerimizin sayısını çoğalsın. Ehl-i sünnet cemaatlerin ve hak tarikatların e, müntesiplerini çoğalsın ve halifeler yetişmesi nasip olsun. E, bu manada e, salli bayrak dualarının böyle bir mahiyeti vardır. Bol bol salli bayrak duası okuyarak bu tarz üstadlar ve mürşid-i kamillerin yaratılmasını Rabbül Alemin'den biz dua ediyoruz. Hamid ve Mecid isimlerinin hürmetine Rabbül Alemin de bu dualarımızı da kabul eylesin. Bugün programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddesi, caddeniz hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.